Herkese selam noodle'larım. Bugün sizlerle birlikte part bir soygun çekiyoruz. Evet, do yanlış duymadınız. Part bir ay, <laughs> pizza diyecektim. Şeyden kalma. Neyse. <laughs> Part bir yanlış duymadınız. Soygun çekiyoruz. Evet, doğru duydunuz. Soygun çekiyoruz. Şimdi bu şey, bu arada kamerayı annemin telefonundan yaptığımız için e, birazcık zorlanıyorum. Arada arada sorunlar ol, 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 <laughs> dilim dönmedi. Arada sorun <laughs> arada sorunlar olursa eğer çok özür dilerim. Şu anda söyledim. Şimdi gidiyoruz. Ben niye böyle gidiyorum ya? Şurada şeyimiz var ya. Bu arada şurada şey var. Bakın buraya tıkladığınız zaman şurada role play miydi? Ha, şu var. Ona tıkladığınız zaman bir evlere gidebiliyorsunuz. Woohoo! Lan orada bir ev mi gördüm ben? Bu evin kasası yok. Bu evin tabii ki de var. Oy. Bir şey çıktı karşıma. Aman boş ver. Ne kucağa aldınız. Şimdi malzemelerimizi alıyoruz hemen kapının önünde. Şöyle çekelim. Hatta zaten malzemelerimiz şimdiden varmış. Para çantası ne arıyoruz? Sa bende. Tamam, şimdi hemen gidiyoruz. Baba azıcık kolunu çeker misin lütfen? Öyle demedim baba. İndir indir. Tamam. İndir. Evet, şimdi gidiyoruz. Şimdi şununla... Aa, zaten kapı açıkmış. Şöyle kapıdan geçebilsem çocuğum diye. Çocuk çocuk böyle şey yapıyorum ya, soygunlar. Bu arada herkes biliyordur. Bu evin kasası nerede? Herkes biliyordur. Şu şekilde. <gasps> Zaten kasa açıkmış.
Ölüler takımı.
Hemen paramızı aldık ve kaçıyoruz.
Ölüler takımı kazandı. Ve eşitlik var.
Şöyle kaçtık.
Haftanın ilk dokunulmazlık oyununda sırada ölüler mücadelesi var.
Ve darararam elimizde paramız.
Üç olan bu bölümde kazanacak.
Neyse bunu boş ver. Şimdi daha bir sürü ev soyacağız.
Ama ilk önce kimlerin yarışacağını öğrenmemiz lazım.
Şimdi bu evde kasa var mıydı yok muydu unuttuğum için.
Takımınızdaki en iyi iki kadın, en iyi iki erkek yarışmacıyı seçeceksiniz.
Şimdi bu eve gireceğiz.
Eğer seçtiyseniz o zaman buyurun bir adım öne çıkabilirsiniz.
Tabii girebilirsek. <laughs> İnşallah evi kilitlememişlerdir. Bakacağım.
Ölüler takımı Sema Nagihan, Atakan Adem.
Koş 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 koş.
Gönüller takımı Nisa Sude, Hikmet Berkan Dedi ve Ölüler takımı olarak Seçmeyi siz başlayacaksınız.
Yes, kilitlememişler. Koş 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 koş. Geçemiyorum şu aradan.
Kadınlarda da erkeklerde seçmeyi siz yapacaksınız. Buyurun.
Neyse ben böyle geçeyim direkt.
Nagihan Nisa.
Oh be, son geçtim.
Böylelikle Sema ile Sude otomatik eşleşti. Sırada erkekler seçmesi var.
Alt kata bakacağım. Burada değildi alt kat.
Adem mi Atakan mı? Adem Hikmet dedi.
Alt kat var mıydı ya? Evet vardı. Şuradan diyoruz.
Atakan'la da Berkan eşleşmiş oldu.
Ay yanlış oturdum.
Yürekten başarılar diliyorum.
Koş koş koş.
Hazırsanız arkadaşlar.
Alt katında değil.
Kadınlarla başlayacağız. İlk oylamanın başını alabilir.
Üst katına bakacağız şimdi bir. Role play. Bu arada bunu şeyde çekiyordu. O yüzden şimdilik söyleyeyim dedim. Kasası kasası nerede buranın kasası?
En iyilerin keyifli karşılaşması.
Aha da gördüm. Şuradan boom diye patlatacağız.
Nagihan Nisa'ya karşı. Hazır. Nagihan Nisa. İlk sayı kimin olacak?
Al parayı.
Üç olan dokunulmaz olacak.
Şimdi kaçıyoruz. Evet kaçtık.
Nisa çıktı dengeden.
Çok iyi de başardık.
Çok hızlı. Fazlasıyla istekli görünüyor.
Dun duran duran duran.
İlk sayıya ihtiyaçları var.
Şu şekilde bu evin de parasını soyduk tabii ki. Hemen başka bir eve geçiyoruz. Bu arada video birazcık uzun olacak.
Rakibin arkasında süratle engellerden geçtiler.
Şimdiden söyleyeyim bunu.
Nagihan geldi kapıya.
Denizden bir ev bulmayı tercih ederim.
Nagihan açtı. Nisa da açtı.
<gasps> Bu evin belki kasası vardır. Çünkü çok havalı bir ev bu.
Torbalarını alıyor. Nagihan bu arada
Şuradan geçelim bence.
mekanizmanın kasası düştü.
Hın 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 hın. Olmuyor. <laughs> Arka dağdan geçeceğiz demek ki. Arka dağdan. Şöyle toplum toplum geçiyoruz.
Ne kadar istekli olduklarını görebiliyorsunuz.
Değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel.
Nagihan bitirdi.
Toplum toplum geçiyoruz işte ne.
Bitirdi. Artık her şey dışarıda.
Allah, evi kapattı.
Nagihan dört.
Evi kapattı. Neyse koş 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 koş, bu eve gireceğiz.
iki, Nisa
Bu evin kasası var çünkü ben biliyorum. Bu ev bir keresinde açmıştım. Wow, Allah ya. Tam gireceğim zaman kapattı. Ama hiç sorun değil tabii ki. Biz yine her zamanki gibi giriyoruz. Buradaydı diye düşünüyorum diyecektim. Buradaymış. Patates şeyi ne kurtardı? Kola yastık. Yukarıya gidiyoruz. Bu evin kasasını patlatacağız.
Müthiş bir final mücadelesi izliyoruz.
Koyamıyorum. Ha, tamam koydum.
Ünlüler bir sıfır önde enilerde.
Patlat. Parayı al. Alamadım. Parayı al.
Nisa mı?
Ve kaç.
Üç olan dokunulmaz olacak.
Tamam, yeter mi bu kadar?
Hayır yetmez.
Kızım beş dakikadan fazla oldu.
Son son. Son bir bankayı soyuyor, soyuyoruz noodle'ları. Sonra videomuz bitiyor. Biliyorum uzun olacak demiştim ama kısa olacaktı. Yanlış söylemişim onu. O yüzden yani şimdi hemen gitmemiz lazım. Bankayı soymaya. Oho.
Şuradan ben niye böyle gidiyorum ki? Şuradan bir tane şey çıkart.
Nisa! Nisa değil! İşte ikili olacak. Nagihan'la Nisa mı?
Bu arada burada size bir gizem göstermek istiyorum.
Final mücadelesi izliyoruz. Ünlüler
Babacığım şimdi kameraman bundan sonra şey çekelim mi?
Elinden geleni yap.
Bundan sonra hemen şey çekelim mi? Neydi onun ismi? Ha, gizemler videosu. Gizem, Gizemler Part iki çekeceğiz arkadaşlar. Hemen o videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. Çünkü hemen yapacağız. Bence şimdi birisini göstermeyeyim. O videoda gösteririz. Boş verin şimdi siz onu. Hadi gidelim.
Bir tane vardı.
Woo!
Torbayla geldim tam.